Tartışma için 10 dakika kaldı. Şu anda
Şimdi doktorun sevdiği deyimle uçkun bir tebliğ oldu bu. Şimdi çok şey söylemek istedi arkadaş. Yani gençliğin verdiği heyecanla. İyi oldu. Yani buraya bir dinamizm getirdi. Çok şey söylediği için her şey üzerinde durmak neredeyse imkansız. Bir iki temel nokta üzerinde durmaya ben çalışayım. Hemen şunu söyleyeyim. Şimdi iki kıvılcımlı tespitine ben katılıyorum. Yani bu mesela has kıvılcımcıları rahatsız eden bir tezdir. Ben bunun farkındayım. Yani Kıvılcımlı'nın bütün <clears throat> hayatında ve eserinde bir süreklilik görme eğilimi vardır kıvılcımcılarda. Bu rahatsız edebilir ama ben kendi payıma 1930'ların yoluyla 1970'lerin daha doğrusu yani 65 sonrası 1960'ların ikinci yarısındaki Doktor Hikmet Kıvılcımlı'yı telif etmenin mümkün olmadığını düşünüyorum. Yani bu açıdan iki Kıvılcımlı tespitinde arkadaşımıza hak veriyorum. İkinci olarak yolla, yolun radikalliği diyelim, yolun solculuğuyla Üçüncü Enternasyonal arasındaki ilişki. Bunu da çok tartışılmaya değer bir tez olarak gördüğümü söyleyeyim. Şimdi yani bu arada ben buradan yani bibliografik bir takım zenginlikler de çıkacağını bu toplantıdan umuyorum. Onun için yani ayrıntılar üzerinde de duruyorum izninizle. Şimdi yol 1, yol 2 demeyelim. Çünkü yol 1, yol 2 bu son yayınlanışıdır. Yani yoksa yol demek lazım ya da 8 filan demek lazım.
8 kitap.
Şimdi yolu alalım. Yol 30-33 yıllarında yazılmış. Şimdi hangi bölümünün, çünkü biliyorsunuz mesela sosyolojik tahlil kısmı var. Kürt meselesinin ele alındığı kısım var. Parti içi rivayetlerin, dedikoduların ele alındığı kesim var. Mesela 30-33. Şimdi bu 3. Enternasyonel'in tarihinde çok özgül bir dönemle örtüşüyor. Sınıfa karşı sınıf dönemi. Hemen ardından 3. Enternasyonel çok müthiş bir şekilde vites değiştirecektir. Faşizme karşı halk cephesi politikasıyla burjuvazinin büyük çoğunluğuyla ittifak uğruna kapitalizmi aşma programından vazgeçecektir. Bu yolun da tabii mantıki sonucu Stalin'in Komünist Enternasyonali kendi tüzüğünü, prosedürlerini filan çiğneyerek tek başına ilga etmesidir, kaldırmasıdır. Yani Lenin öldüğünde 3. Enternasyonali yaşatacağız diyen Stalin'in İşte çok kısa bir süre sonra, belki 10 sene sonra şeyi kapatması. Şimdi bununla ilgili bir şey. Arkadaşımızın bu üçüncü enternasyonele ilişkin bir saptaması vardı. Devrimci başından sonuna kadar her türlü övgüye layık enternasyonel. Daha sonra konuşmasının daha ileri bir yerinde sonra üçüncü enternasyonel bunalıma girer filan der. Şimdi hangisi doğru bilemiyorum ama şunu söyleyeyim.
Başından hemen düzelteyim. Başından sonuna kadar değil. Bir de en baştaki cümle olsun.
Üçüncü enternasyonelin dünya devrimini tek tek ülkelerdeki yani ulusal devrimleri yönetmeye çalışması bir dizi kanlı fiyaskoyla sonuçlanmıştır. Yani öyle devrimci sonuçlar vermemiştir. Bunun ilk örneği de Çin'dir. Çin'deki Kanton isyanının bastırılması, Üçüncü Enternasyonel'in işte yani bu konuda uzmanlaşmış liderleri aracılığıyla Çin Komünist Partisi'ne Kuomintang'la ittifak politikasını dayatması vesaire. Sonunda bir Çin devriminin başarılı olması Hikmet Kıvılcımlı'nın gördüğü bir şeyin eseri olmuştur. O da yani Çin Komünist Partisi başta Mao Zedong olmak üzere Stalin'in talimatlarını Çin devrimi konusunda uygulamamıştır. Nasıl ki Yugoslavya'da Tito uygulamamıştır ve devrimi yapmıştır. Çin'de de böyle bir durum var. Şimdi dolayısıyla 3. Enternasyonel'le Kıvılcımlı'nın övrü arasındaki ilişki, Kıvılcımlı'nın kendisini 3. Enternasyonel'e teslim ederek, yani uluslararası strateji alanında iyi bir şey yapmasının ürünü değil, sonucu değil, çok özgül bir konjonktürde sınıfa karşı sınıf döneminin Kıvılcımlı'yı teorisinde, teorik geliştirmelerinde ve buradan çıkardığı politik, programatik sonuçlarda ona bir hareket serbestisi kazandırmış olmasının sonucu diye düşünüyorum. <clears throat> Şimdi ufak şeyler. Şimdi Kautsky tabii yani Rus devrimini inkar edecek adam değil. Yani Kautsky <clears throat> daha ziyade Kapital'den hareketle diyelim peki yani Kapital'deki teorik düzlemi ara halkaları, dolayımları ihmal ederek doğrudan doğruya politika düzeyine çevirmesinin bir ifadesi olarak yani Rus devrimi konusunda Menşevik tavrın ifadecisidir. Yani böyle demek gerekir. Yoksa yani Kautsky çok yetkin bir şeydi, bir aydındı. Çok uzun süre biliyorsunuz Lenin'i de etkilemiştir, hocası olmuştur vesaire. Yani yapılmış bir devrimi inkar etmesi düşünülemez. Ama yani Bu devrimin iç savaşla birlikte kazandığı anti-demokratik karakterlerde işte Rusya'da bir burjuva devriminin tamamlanmamış olmasının doğal sonucu olarak ve kendi teorik yaklaşımlarının haklılanmasını görmüştür burada. Bir ilave nokta, yani arkadaşımızın önemli bir şeyi, 1971 kopuşu diyor. Şimdi ortada nitel bir değişiklik var. Bu çok açık bir şey. Yani Türkiye Sol Hareketi, sol Marksist Sosyalist Hareketi'nden gelen insanlar 1971'de bir dönüm noktasını geçtiler. Ama bu arkadaşın ima ettiği gibi bir kopuş mudur? Yani ben bunda çok tereddütlüyüm. Bir dönüm noktasıdır, bir nitel değişikliktir. Bunun özü ve anlamı da solun devlete silah çekmesidir. Yani
12 Mart'ı unutmayalım.
devletle silahlı çatışmaya girmesidir. Pardon.
12 Mart'ı unutmayalım.
Evet. <clears throat> Şimdi 12 bunun üzerinde durmak gerekir. Yani onun bir etkisi var mıydı yok muydu bilemiyorum ama devlete silah çekme galiba 12 Mart'tan önce başladı değil mi? Şubat'ta filan.
Tabii canım.
Yani çünkü yani banka
Tabii yani devlete silah çekildiği için 12 Mart geldi. 12 Mart geldiği için devlete silah çekilmedi.
yani esas kopuş bence 26 Nisan'dı.
Silah çekti.
Yani 12 Mart bir 28 Şubat gibi atlatılabilirdi de. Yani ne var diyecek bunda bu kadar? Bilmiyorum. Evet, şimdi orada bir kopuş var. Ama bu mesela Türkiye Marksist hareketi açısından arkadaşımızın ima ettiği kadar teorik, programatik, ideolojik bir kopuş mudur? Bence değildir. Yani çünkü şimdi o kopuşu gerçekleştirenler kim? THKP-C ve THKO değil mi? Şimdi bunların ardıllarının bugünkü durumuna bakalım. Yani kısmen ÖDP'nin merkez yönetici kliğinin durumuna bakarak diyelim ki o ideolojinin bugün hangi noktaya geldiğini düşünebiliriz. Yani eylemde radikal bir dönüm noktası devletle silahlı mücadeleye girme ama teorik, programatik olarak yani senin halkçı dediğin filan ondan sonra bir programdan kopma söz konusu değil. Yani <clears throat> şimdi Troçkizm ve anti-Sovyetçilik konusunda yani iki cümle sarf etmeme lütfen izin verin. Şimdi bir Moreno alıntısı okudu. Ya alıntı yanlış, alıntı yanlış yani. Çünkü Moreno gibi bir adam Sovyetler Birliği'ni sosyalist ülke demez.
Bak.
Yani o zaman Troçkist değil. Yani benim bildiğim yani Moreno böyle bir şey söylemez.
Belki o yüzden söylüyorum.
Şimdi Troçkizm anti-Sovyet değil.
Şimdi Troçki bütün hayatı boyunca Sovyetler Birliği'ni, yani kapitalizmin, emperyalizmin, sonra somut olarak Nazizmin, yani Alman faşizminin saldırılarına karşı savunmaya çalıştı. Şimdi devrimci mücadele açısından da, yani bence doktorun da söylediği yanlış, Moreno'nun da söylediği yanlış. Şimdi anti-komünist ideolojik ön yargıların hakim olduğu bir ülkede Sovyetler Birliği'ni eleştirmekle devrimci politika yapılamaz demiş doktor. Yani tam tersine. Eğer böyle antikomünist yargılar falan varsa kuvvetli olarak bir ülkede, o zaman Sovyetler Birliği'nin bir sosyalizm idealinden uzaklaşan yönlerine işaret etmek, onları eleştirmek, onları reddetmek ve bizim kuracağımız sosyalizmin bunun bir benzeri, tekrarı değil, bu olumsuz özelliklerin reddi üzerinde inşa edileceğini söylemek lazım. Şimdi diyelim ki Türkiye işçisi, yani orada sendikalar özgür değil, grev yapamıyorlar, çok parti yok. Türkiye'de işçi sınıfı bunlardan yarar görmüş. Sendikalar sayesinde yani <clears throat> reel ücret artışları elde etmiş. İşte bir parlamenterizm sayesinde bir şeyler, yani maddi kazanımlar filan elde etmiş. Yani şimdi bunlardan vazgeçmeye dayanan bir program ve eyleme itibar etmez. Yani bunları reddetmek gerekir. Bu antisovyetizm değildir diye düşünüyorum ben. Tamam.